Nebahat, direkt sana geldim. Evde her bir yemek vakitleri ama zıkkımı kökünü yesin zaten. Bizim Sidikli Hayriye gördüm de dedim bir anlatayım, Nebahat'a gideyim. Ayol bana bir mazisini anlattı. Geçenlerde bir otobüse binmiş. Otobüste de sıkışmaz mı? Büzüştürmüş, büzüştürmüş. Ondan sonra nereye kadar büzüştürecek? Ayol arkayı sık sık sık. Koyvermiş gitmiş. Yanındaki de zaten ne olduğunu anlayamamış, yan tarafa yıkılıvermiş. Oo, otobüs bir kokmuş, bir kokmuş, leş gibi. Hay Allah cezanı versin hemen Hayriye. Git tuvaletinde işe. Neye bırakın bilmem. Ay orada bırakıvermiş gitmiş, bilin mi sen? Bana anlattı da güleceksin diye öldüm. Dedim hemen bir Nebahat'a söyleyen gelen. Onun kocası da biliyorsun zaten Sidikli Hayriye'nin. O da beş para etmez. İncecik bir şey. Bir de bir pis kokuyor o da. Senede bir yıkanırmış, ne bileyim ben. Ay buna bir şeyler oluyor şimdi. Hemen kalkalım da biraz göbecik atalım bari be ya.